2020 ekonominin 2023 performansına bakarsak Romanya'da neler oldu? Öncelikle rakamlara bakmak lazım. Makro göstergeler nedir? Gayri safi milli hasıla büyümesine bakarsak %2.2 gibi duruyor. Daha rakam tam açıklanmadı ama 2.1, 2.2 oralarda gerçekleşecek gibi duruyor. Dolayısıyla enflasyon %6.6 ile bitti Aralık sonu. Bunlara biraz daha detay değineceğim. Bütçe açığı %5,5 civarlarında olacak gibi duruyor. Cari açık %5.7 gibi duruyor. Böyle baktığımızda büyüme rakamının geçmiş yıllara göre biraz daha düşük olduğunu görüyoruz. Ama diğer göstergelere baktığımızda daha iyiye doğru bir gidiş var. Mesela enflasyon, özellikle enflasyondan çok bahsetmek istiyorum. 2022 sonunda 16.8'lere kadar enflasyon çıkmıştı. Dolayısıyla bu sene bir yıl sonra 2023'ün Aralık sonu baktığımızda 6.6'ya kadar geldi. Ciddi bir düşüş var. Bunda da enerji fiyatları ve son aylarda tarım fiyatlarındaki gerilemenin de etkisi var. Ama burada ben takdir edilmesi gereken iki nokta var. Onu da belirtmek istiyorum. Kuru stabil hale getirdiler. Dolayısıyla döviz kurunda bir artış olmadı. Döviz kurundaki artış çünkü hemen anda maliyet artışı getiriyor ve enflasyona yansıyor. İkincisi de Covid'den başlayan süreçte, özellikle Rusya-Ukrayna savaşıyla birlikte başlayan süreçte enerji fiyatları bildiğiniz gibi çok yükselmişti. Hükümet orada buna bir tavan koydu, destek verdi. Dolayısıyla enflasyonun daha da yukarı seviyelere gitmesini engelledi. 16.8'e ulaştı. Oradan da aşağı doğru 6.6'lara doğru enflasyon geldi. Döviz kurunu bahsetmiştim. Ciddi bir stabilite var orada, aynen devam ediyor. Bütçe açığı 5,5'larda olacak gibi, daha rakamlar açıklanmadı ama bu yüksek gibi durmakla birlikte esasında geçmiş yıllara bakarsak burada da nispi bir iyileşme var. Çünkü 2020'de bütçe açığı neredeyse %10'du, 9.8.
Gayri safi milli hasılanın %9.8'i kadardı. 2021'de %6.7 idi. Bu sene de 5,5, yani geriye doğru bir gelme var. Romanya'nın uluslararası derecelendirme kuruluşlarındaki reytingine baktığımızda Fitch'te olsun, S&P'de olsun, Moody's'de olsun hepsinde de yatırım yapılabilirlik seviyede. Bunun alt kademesi olmasına rağmen yine de yatırım yapılabilir seviyede olması gayet iyi. Romanya'nın 5 yıllık CDS'lerine baktığımızda da o da 140'lar seviyesinde devam ediyor. 2024'teki hedeflere baktığımızda ne olacak? Aşağı yukarı büyüme %3 civarı. Genelde baktığımızda bütün önemli kuruluşların tahminleri bu yönde. Private consumption'da %0,5'lık veya %1'lik bir artış bekleniyor. Kamu harcamalarında %3,5'luk orada bir artış var geçmiş yıllara göre. Seçim nedeniyle buna da birazdan değinmek istiyorum. İhracatta %4-5 civarı bir artış bekleniyor. İthalatta %3 civarı bir artış bekleniyor. Dolayısıyla enflasyonun da yıl sonu 5'lere doğru inmesi genel makro hedefler içerisinde var. Cari açığında 4.6 olması bekleniyor ki cari açığa da bir parantez açmak istiyorum. 2022'de gayri safi milli hasılanın %9'una kadar ulaşmıştı ki bu çok büyük bir rakamdı. Şu an 2023'te gayri safi milli hasılanın %5,5'una kadar indi. Burada da ciddi bir gelişme var. Romanya için daha uzun vadeli bakarsak ne oluyor diye kalıcı bir büyüme var. Mesela işin iyi tarafı bence o. 2014'ten sonrasına baktığımızda arada sadece bir 2020'de eksi büyüme var. Onun dışında sürekli 4, 3.2, 2.9, hatta 2017'de 8.2'ye ulaşan bir büyüme vardı. 2018 sonra %6, 2019 3.9, böyle giden sürekli bir pozitif büyüme var. Bunun da önemli bölümü özel tüketimden kaynaklanıyor. Çünkü 2014'ten beri ücretlerde reel artışlar sağlandı. Avrupa'daki şeye de ücret artışlarına bakarsak asgari ücretle ilgili datalar açıklanıyor sürekli. Romanya Avrupa ülkeleri içerisinde en yüksek net asgari ücret artıran ülkelerden birisi.
Dolayısıyla bu da büyümenin motoru oldu. 2020 Covid dönemi hariç, pandemi dönemi hariç sürekli pozitif bir büyüme var. Dövizde ciddi bir stabilite var. Bu neden döviz durumu nasıl ülkenin ona bakarsak cari açık esasında yüksek. Dış ticaret açığına bakarsak 2022'de 30 milyar euroydu. Bu sene biraz daha düşük olacak. Bu sene 2025, 24-25 milyar olacak gibi ama burada da nispi bir iyileşme var. İhracat, ithalat farkı azalıyor. Burada önemli iki tane nokta var. Bir tanesi FDI dediğimiz direkt dış yatırım. İkincisi de Avrupa fonları. FDI genelde Romanya'nın trendine bakarsak 2012 ile 2020 arasında yıllık 2,5 ile 5 milyar arası direkt yabancı sermaye yatırımı geliyordu Romanya'ya. Ama bu 2022'de 10,7 milyar dolar oldu. 2023'te de aynı trendi bekliyoruz. İnanılmaz bir artış var. Yine Avrupa fonlarında benzer bir trend var. Genelde 2012 ile 2021 arası bakarsak 2 ile 5 milyar arası Avrupa fonlarından kaynak aktarımı varken 2022'de bu rakam 10,5 milyar euro seviyesine ulaştı. 2023'te de benzer bir trend var. Dolayısıyla bu yabancı sermaye akışı ve Avrupa fonlarındaki hızlanma Romanya'ya çok pozitif yansıyor. Dövizdeki dış ticaret açığının yüksek olmasına rağmen dövizdeki dengenin sağlanmasına ciddi yardımcı oluyor. Bunları söyleyebilirim. Bundan öte esas Romanya'nın işte dış ticaret, yabancı sermayenin artması, Avrupa Birliği fonlarıyla altyapı yatırımlarının hızlanması vesaire, bunlar hep pozitif göstergeler uzun vade açısından baktığımızda. Ama bir de şeyi söyleyeyim, ücret artışlarından bahsettim. Reel ücretler Romanya'da gerçekten arttı. Bunun yanında Numbeo diye uluslararası bir kuruluş var ki bu satın alma gücüne göre analizler yapar. Dünyadaki önemli analizlerden birisidir. Mesela oradan bir iki örnek vermek istiyorum. Bükreş'teki tüketim harcamaları ile ilgili 100 dolarlık bir harcama Berlin'de 160 euro, bu Paris'te 172 euro, Londra'da 189 euro, Brüksel'de 161 euro.
Dolayısıyla Bükreş'te aldığınız, kazandığınız 100 euro Londra'daki 190 euro değerinde demek. Bunu kiralara bakarsak orada durum çok daha çarpıcı. İşte 100 euroluk bir kira Bükreş'te, Berlin'de 270 euro, Paris'te 306 euro, Londra'da 513 euro. 5 katı yani, öyle düşünün. Sebze meyve fiyatlarında da benzer bir trend var. İşte Bükreş'te 100 euro olan harcama Berlin'de 156 euro, Paris'te 200 euro, Londra'da 160 euro, Brüksel'de 162 euro. En yakın esas da restoran fiyatları. Buradan da şunu anlıyoruz. Romanya'da restoran fiyatları göreceli yüksek. 100 euroluk bir harcama, restoran harcaması Bükreş'te, Berlin'de 136 euro, Paris'te 153 euro, Londra'da 201 euro, Brüksel'de 170 euro. Toplama da bakarsak bir kişinin normal şartlarda yaşaması için Bükreş'te 2615 euro gerekirken bu para Berlin'de 4800 euro, Paris'te 5200 euro, Londra'da da 6800 euro ya tekabül ediyor. Buradan da şunu anlıyoruz. Hani Almanya'da asgari ücret Romanya'nın iki katı, Brüksel'de 1,5 katı gibi kıyaslamalar çok bir şey ifade etmiyor. Esas olarak bu satın alma gücüne göre bakmak lazım. Buradan çıkaracağımız sonuç, son 10 yılda ücret artışı ciddi bir refah artışı getirdi. Artık Romanya'daki standart yaşam da Avrupa'ya ciddi anlamda yaklaşmaya başladı. Burada bunlar hep dedim bir ekonomi için pozitif bir şey. Gelir artıyor, harcama artıyor, ekonomi büyüyor. Böyle bir trend Romanya'da var. Dezavantaj olarak ne görebiliriz? Mesela nüfusun artmayışı ciddi bir dezavantaj. Orada da şöyle pozitif bir taraf var. Nüfus, Romanya halen göç veren bir ülke. Toplam nüfus artışıyla göç ve ölümleri kattığınızda nüfusu nispeten azalıyor. Ama aktif nüfus dediğimiz, yani üretime katılan nüfus azalmıyor. O bence pozitif bir şey. Nereden azalıyor? Baktığımız zaman ciddi analiz yaptığımızda ev hanımı ve çocuk kategorisinde en büyük azalma var.
Üretim tarafında, yani üretime katılanlar tarafında azalma yok. Demek ki evde oturup çalışmayanlardan üretime katılma yükseliyor. Dolayısıyla üretimdeki çalışan insan sayısı azalmıyor nüfus azalmasına rağmen. Ama genelde de nüfusun yaşlanması, azalması bir dezavantaj uzun vadede ki medyan yaşta Romanya'da 41'e gelmiş durumda. Bu mesela Türkiye'ye bakarsak Türkiye'de 31'di, şu an 33'lere geldi. 41 çok avantajlı bir medyan için, medyan yaş için avantajlı bir durum değil. Bunun dışında Romanya için özellikle bu yıl dezavantajı olarak bahsedeceğim konu iki tane noktaya değineceğim. Bunun tamamen seçimle ilgili. 4 tane seçim var 2024'te. Hatta belki 5, çünkü Cumhurbaşkanlığı 2 tur olursa 5. seçim olacak. Bütün seçimlerin aynı yıla gelmesi dolayısıyla hem kamu harcamalarındaki disiplinin bozulacağını gösteriyor. Dolayısıyla orada %5,5, 5'lik bir bütçe açığı daha yukarılara gidebilir. Bu da enflasyonla mücadeleyi etkileyebilir. Bizim bu sene 5-5,5 dediğimiz enflasyonla mücadele daha zorlaşabilir. Ama esas önemli risk bence seçim dönemlerinde, geçmiş seçimlerde de biz bunu Romanya'da gördük. Parlamentoda yeni yasa çıkarılma potansiyeli var. Bu yasalarda iş alemine, iş çevrelerine ek yükler, ek sorumluluklar getirebilir. Dolayısıyla 2024 biraz dikkatli olmamız gereken, hem parlamentoda yeni çıkacak yasaları hem işte bütçe disiplinini sıkı izlememiz gereken bir yıl olacak. Ama genel olarak baktığımızda işsizliğin çok az olması, ekonominin sürekli kalıcı 2020 hariç bir büyüme içinde olması, gelirlerin sürekli artması, refahın artması, bunlar pozitif noktalar. Ama 2024 özelinde dediğim gibi seçim yılı, 4 tane seçimin olacak olması bizi, bütün iş alemini daha dikkatli, daha böyle hassas davranmaya iten bir durum.